Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama Java sürümü arkadaşlar. Şimdi bu sunucuda ben ne arıyorum? Sunucunun adı ne diye sorabilirsiniz. İçinizden ve her şeyi tek tek vereceğim arkadaşlar. <gasps> Aa! Oo, yemeğim var Allah'tan. Oyun bedavadan yemek verdi. Lan kit diye bir şey var mı? Lan kit varmış lan. Demir kürek şey falan verdi oğlum. Ben malım. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz <laughs> claim kürek e, bunlar. Claim kürek de verdiler. Bu demir değil ama. Demir claim değil. Ben bir şöyle ev yapayım. Mesela arkadaşlar göstereyim ne demek istediğimi. Claim yazdınız ya. Mesela arkadaşlar. Claim Berat ve Cafer. Mesela bu mesela altın kürek verdiyse size oyuna başladığınızda survival'da, yani claim atmayı bilmiyorum harbiden. Ama normalde normal claim de yazabiliyorsun. Claim atmayı bilmiyorum, yardım dedim. Claim atmayı bilmiyorum. Claim atmayı Claim atmayı bilmiyorum. Bilmiyorum. Biliyorum. Claim atmayı biliyorum yazdım arkadaşlar ya. Çok garip. Aa, ateşe düştüm. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ayvaya yedik. Claim yapamayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, başka sunucuya girelim bence.
Evet arkadaşlar, sunucunun detaylarını bir nokta altı beşten giriyorsunuz. Yani şu sürümden giriyorsunuz. Anladınız mı arkadaşlar? Yok lan. Bu sürümle giriyorsunuz, tamam mı, oyuna? Sonra buraya geliyorsunuz. Lan. Lan oyunum, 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 oyunum kafayı yedi arkadaşlar. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? OpenGL hatası mı? Aternos mu? Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar, Tony, evet bunu yazıyorsunuz arkadaşlar, kopyalıyorsunuz. Um, sonra buna girelim lan. Ya çakma abi. <laughs> Ben o nete giremiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. <gasps> Appendix. Appendix var mıydı lan, ben de hatırlamıyorum ama varmış. Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar. Çok eski bir sürümde olduğum için evet arkadaşlar, bir tane Aternos sunucusu var. Hemen ona girmeye çalışalım. Yok lan. Aternos sunucusu değil de. Aternos sunucusu değil arkadaşlar. Ama Aternos'un paralı hali böyle. İşte e, hatta Atilla Shorts'un şeyi bu. Takipçilerin, evet, Exxon nokta m. Evet arkadaşlar, size bir şey açıklamalıyım ki artık benim de bir sunucum var. Aternos, gelmek isterseniz yorumlara yazın. Gelin. Yani gelmek isterseniz gelin. Ee, sunucu daha yani dekorasyon edilmedi ama edecek. Edilecek arkadaşlar. Lan bir nokta sekiz dedim. bir nokta yediden gireceksiniz arkadaşlar bu sürümden. Ama böyle tek ya Optifine girmek yok. Optifine girerseniz olmaz. Sadece e, sunucuya kaç kişi girebiliyordu lan? Bakayım hemen şöyle.
Evet arkadaşlar, sunucu her zaman açık olmuyor. Çünkü Aternos'tan yapacağız arkadaşlar sunucuyu. Sunucu yani böyle çok da şey değil arkadaşlar. Hani böyle şey olur ya. Neydi onun adı? Yani sunucuyu bak, survival sunucusu yapacağım. Bozarsanız var ya, ağzınıza bir tane şaplığa yapıştırırım. Evet arkadaşlar, sunucuya bakıyorum lan, sunucuyu mu sildi? Lan sunucuyu silmişler arkadaşlar. Neyse, birkaç dakika ben bir sunucuyu ben bir sıfırlayayım bence. Sunucuyu hem silmişler hem de sıfırlamışlar. Sıfırlamışlar, silmişler lan. Ben niye böyle bir şey dedim ki? Sunucuyu oluşturmam lazım. İki dakika sunucuyu oluşturuyorum arkadaşlar, izin verin. Evet arkadaşlar, şöyle sunucu adresini de vereceğim size. Ama bir şeye bakmam. Böyle şöyle yapalım. Acaba ne yapsam? Bedrock sürümünden giremiyorsunuz arkadaşlar. Bedrock sürümünden girmeye çalışmayın. Şöyle yaptım ama yok lan. Şöyle şöyle şunu şöyle yapalım. Ahaha, çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar, sunucu oluşturdum ve şu anda her şeyi ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, bir nokta yirmi bir nokta sekizden girerseniz nak olursunuz arkadaş, arkadaşlar. Nak olursunuz. Yavaş yavaş sunucuları güncellemeye başlayacağız arkadaşlar. Ama bu sürüm böyle olacak. Çünkü bir nokta yirmi bir nokta sekiz kaldırmıyor benim P C, yani bilgisayarım kaldırmıyor. Hemen ben şöyle. Evet arkadaşlar, benim oyundaki adım ne olacak biliyor musunuz? Berat Pro Panda bir olacak. Yani neden diye sormayın. E çünkü gerçek hesabımın adı öyle. Böyle benim şeyim vardı ya. Ben Müslümandım. Müslüman karakterim vardı ama silmişler. Yani olmuyor. <laughs> <laughs> Sunucuya arkadaşlar kaç kişi girebiliyor? Hemen şöyle bir ayarlayalım. Kaç kişi girsin? Şöyle bir bin oluyor mu lan? Yok lan, bir beş yüz kişi girsin. beş yüz kişi kişi girebilecek arkadaşlar. Evet, beş yüz kişi oldu. P V P vurmak var, uçmak var, nedir var, yaratıklar var, komut blokları var. Ben çünkü kullanırım. Oyun oyunun zorluk modu kolay da olmayacak. Normalde olacak. Ee, doğuş koruması olacak. O doğuş korumasını böyle bir elli saniye yapalım arkadaşlar. elli saniye yapacağım. Ama şöyle kaç olsun? Evet. Evet arkadaşlar, sunucumuz şu anda oldu. Ee, hemen isterseniz bir yazayım, ben şu anda Minecraft'a geçtim. Evet arkadaşlar, bu sunucu silinmiş artık, yapacak bir şey yok. Oyunun bug'a girdi. Oyunun bug'a ya tamam. Ya görmediniz onu, görmediniz. I P adresini görmediniz. Berat. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, sunucuya gelmek isteyen gelsin. Yazsın yoruma. Ben Atanosme. Evet arkadaşlar, bu. Hatta bakalım sunucu oluşmuş mu oluşmamış mı? Evet, sunucu offline kapalı diyor. Hatta evet arkadaşlar. Yani sunucumuz böyle, bir girelim hatta. Kapalıyken de girilebiliyor bildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar. Kapalı diyor sunucu. İngilizcem de iyidir. Yani ben şimdi bu sunucuyu açacağım arkadaşlar. Ama dakika yetmez, o yüzden açmayacağım. Bugün videomuz bu kadar olsun. Yani artık. Sunucu da gösterdim daha. İki sunucu gösterdim. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu yayınladım, yayınladığım zaman um, yedi gün yirmi dört saat açık olacak arkadaşlar. yirmi dört saat açık olacak. E, moderatör olmak isteyen moderatör olsun, tamam mı? Ben onu moderatör yapacağım. Aternos hesabınız varsa yazın adını. Ben erişim de vereceğim. Yok lan, erişim vermeyeceğim. Erişim verirse sunucuyu kapatırlar, nah olur. Sonra O yüzden arkadaşlar vermeyeceğim. Moderatör olmak isteyen moderatör yani şey falan vereceğim. Game mode falan. Trolle, tro, trolleyemezsiniz ha. Ben çünkü bazen A F K oluyorum. Sunucuyu patlatırsanız ağzınıza ederim. Bugün videomuz bu kadar olsun. Bye.